Bir şey demek istiyorum. Birincisi şu yeni çerçevem oldu. Bak şunu fark ettiniz mi? otuz iki şey yazıyor ya seviye. O yeni çerçeve oldu. Onu değiştirdim. O altındı. Şey yaptım ve onun haricinde şunu demek istiyorum arkadaşlar. Elmas'a ulaştım ve beş maç oynarsam o keskin nişancı silahını renkli şeyini alıyorum. Ve böyle yeni yeni kıyafetler alıyorum bu arada. Kıyafetlerim var. Sadece iki tane süreli var. Diğerleri süresiz. Bir tane kaskım var süresiz. Diğer süreli kasklarım bitti, süreleri. Bir tane süreli şapkam var. Buradan gözlüklerim var. Hepsi süresiz. Burada maskelerim var. Bir tanesi süreli, diğerleri süresiz. Burada e, üstlerim var. E, hepsi süresiz. Burada çantalarım var. E, iki tanesi süresiz. Birini zaten oyun veriyor. Birini ben aldım. Biri de süreli. Yani süreli bir sürü çantam vardı ama zamanları bitti. Şu arkasındaki süsü de ben aldım. Süs vardı bir tane süreli. O da bitti. Altlar süresiz hepsi. Ayakkabılar bunlar da süresiz ikisi de. Bir tane var zaten. Silahlardan bir sürü süre süresiz süreli şey silahlar vardı, gittiler. Bu şu an elimdeki süreli. İki günümüne var. E, iki tane de sü-, süresiz silahım var. Şu ve e, hangisiydi? Makinalı. Şu. Sonra acaba bunu şey yapıyorum şu an. Arabalarda motorda şey vardı. Sedanla, sedanda bu var zaten. Sedanda şu şey var. Bunu oyun veriyor size bu arada. Benimle alakası yok. Bu arabada da bu var. Bunu da size şey veriyor zaten oyun. Bunun da benimle alakası yok. Benimle alakası olan şey şey. Motosikletin e, kaplaması vardı bu motosikletin. Ama süresi bitti. altı gün mü ne vardı? Şeyden almıştım, gösteririm onu da. Şöyle danslarım var. Bunları biliyorsunuz zaten. Şunu, şunu, bir de şunu oyun veriyor size. Bunu şeyde aldım. Bunu da oy-, oyun verdi. Bunları da oyun verdi ama bunları oynadıkça verdi. Bunları oyunun başında hiç oynamadan da verdi şu üçünü.
Sonra ses paketlerini falan görüyorsunuz. O Oktay Kanarca Kaynarca çıktı. Ve e, e, Vektör'ün sesleri var. Bunları yapmam. Uçağın kaplaması vardı. Onu e, süresi bitti. Bir tane böyle şey var. İleride Vektör'ün de şey olur. Öyle bombalarda şey yok. Bunları zaten oyun verdi. Bunda bir şey yok. Bunda da yok. Bunlarda bir sürü var. Bak bunu bunu arkadaşlar parayla şey B P ile aldım. Çok şey yaptım. Pahalı. Ama bunu oyunda mesela arabaların duvarların üstüne yaparsanız şarkı çalıyor. Özelliği bu. Sen ve ama takım arkadaşların duyabiliyor sadece bu müziği. Bunlar da şeyler işte. Sonra bu var. Başka şeyler de alasım var aslında. Şunu açacağım birazdan sizinle beraber ve vektörü vektörü nasıl aldığımızı anlatacağım. Şunu açayım. Hadi bismillah. Yeniden bir aklıma. Hadi bakalım, hadi arkadaşlar. Tüh be. Neyse. Bunlar çıkma ihtimali vardı bu arada. Ben şunu istiyorum bu arada. Bunların arasından. Ya da bu. Bunu ben öyle çok sevmedim. Neyse arkadaşlar, şansım yokmuş. Neyse, vektörü nasıl aldığımızı göstereceğim baştan. Entry var bak şurada arkadaşlar. Kıyafetlerin olduğu yer. Tıkladık. Şurada sol tarafta e, görmüştürsünüz karakter kısmı var. E, iki. İkincide tıkladım. Bu sizin kendi yarattığınız karakter. Evet. Bunu siz kendiniz yaratıyorsunuz oyunun başında. Bu benim yarattığım karakter. Bu da vektör. Bu vektörü nasıl alıyorsunuz? Vektörü nasıl alıyorsunuz? Şöyle alıyorsunuz arkadaşlar. Ee, ben mesela otuz iki levelim ya arkadaşlar. Siz altı ve üstü olunca levelde, şu levelde altı ve üstü olunca ve şurada al çıkıyor. Şu karakter kullanımda yazısı var ya, orada al yazısı çıkıyor sarıyla. Ona tıklayınca artık vektörü alabiliyorsunuz. Ama eski karakterinize de kullanabiliyorsunuz. Kullana basarsanız eski karakterinizi kullanırsınız. Şey, vektörü kullan basarsan vektörün şeyini yaparsınız. Ve arkadaşlar e, oynadıkça Oynadıkça e, şeyler oluyor bak. Mesela arkadaşlar burada mesela ben ilk oynadığımda seviye ikiye geldiğimde tabi levelim benim e, şu an levelim e, otuz iki. altı level olunca vektörü alabiliyorsunuz. E, benim mesela ama vektörde vektörün e, mesela benim eski karakterimin seviyesi kaçtır bilmiyorum ama e, mesela vektörün e, seviye leveli şu an e, leveli işte şu an beş. Ama eski karakterimin daha yüksek olabilir. Çünkü onunla bayağı oynamıştım. Ben sonradan fark ettim bunu. E, buradan mesela iki level olunca buradan vektörün seslerinden alabiliyorsunuz. Şöyle silah alacağım. İlk ben gidiyorum her zamanki gibi. Sonra böyle silah yükseltiyor. Burada yazıyor. Durdurup okuyabilirsiniz. Ve burada e, yine sesler var. Beni takip et diyor mesela vektör. Etrafından dolaşayım, işaretini bekle. Diyor. Sonracıma yine silah şey yüksel şey daha iyi şey yapıyor. Sonracıma da icabına bakarım dansı. Ben, ben yakında bunu alacağım ve buna seviniyorum. Hızlı seviye atlaya basarsanız ne olur diyor, diyorsunuzdur. Buradan ee, ucula ee, satın şey yapıp ee, hızlıca seviye atlayabilirsiniz. Ama ben tabi ucumda olmadığı için yapmayacağım. Zaten videosu için böyle bir şey için şey yapmam. Sonracıma sonra yeniden e, bunu şey yapacağız. Sonra da alevli alevli zırh e, kıyafetini alıyoruz. Sonracıma da tekrardan silah şeyi, sonra da vektörün şeyi. Neyse. Neyse arkadaşlar, bu videoda buraya kadardı. Beni izlediğiniz için beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu videoda buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hadi bay.